Evet, hepinize merhaba değerli arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kot pantolon paçası daralma işlemi nasıl yapılır onun çalışmasını yapacağız. Onu göstereceğim sizlere. Nelere dikkat etmeliyiz? Paça daraltırken veya ölçü alırken nelere dikkat etmeliyiz? Keserken, dikerken onları anlatacağım sizlere. Ölçümüz bu şekilde. İğneyi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Buradan iğne burada, burada, burada ve burada bitiş noktamız. Şimdi bizim pantolonumuzun dizinde de biraz bolluk olduğu için ben dizden yukarıya çıktım ölçüyü. Normalde sizin daraltacağınız pantolonun diz kısmı iyi geliyor ise, diz kısmı ve dizden yukarıya iyi geliyor ise burada bitirmeniz lazım. Dizde bitirmeniz lazım. Ölçüsünü alıp diz nereye geliyor orada bitirmeniz lazım. Evet, ben dizi de daraltacağım biraz. Dizden yukarıya kadar. Şimdi ne kadarmış bizim daralmamız? 2,5 santim paça ağzı, 1,5 santim baldır. Efendim çok az 1 santim kadar diz ve dizin üstü. Burada da sıfırlıyoruz zaten. Şimdi hemen iğneden aşağıya daralacak olan kısmın mesafesini alıyorum. 58 santim. Yazayım buraya 58 unutmamak için. Evet. 2,5, 1,5, 1 santime yakın. Burada da sıfırlıyoruz. Evet. Bunları belirledikten sonra iğnelerimizi alabiliriz. İğnelerimizi alıyoruz. Daha sonra geliyorum ben. Pantolonu tersine çevirip evet değerli arkadaşlar. Normalde A'dan bacak arasından daraltsak daha iyi olurdu. Burada spor dikiş olduğu için buradan değil, yan dikişte spor dikiş olmadığı için oradan daraltma imkanımız var. O yüzden yapacak bir şey yok. Yandan daraltıyoruz. Şimdi dikişin 5 santim veya 6 santim bir tarafa, 5 santim 6 santim bir tarafa. Açalım paçamızın dikişini. Güzelce.
Dikkat edelim açarken de. Ben maket bıçağı kullanıyorum. Elim alıştığı için yani yırtma işlemi falan olmuyor. Ustalaştım yani sizin anlayacağınız. Evet arkadaşlar, videolarımı beğeniyor musunuz? İnşallah beğeniyorsunuzdur. Hoşunuza gidiyordur. Sizlere içerik üretmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince. Ne tür içerikler istiyorsunuz? Onları da yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum. Dikişte ne aşamadasınız? Yeni mi başladınız? Orta halli mi veya usta derecede misiniz? Bunları belirtin. Ben size ona göre videolar çekeyim. Evet arkadaşlar, pantolonumuzu bu şekilde yatırdık. Şimdi bizim boyumuz kaç santim yukarıya kadar daralması vardı? 58. Evet. 58 santime buraya işaretimi koydum. Burada bitireceğim daralmamı. Daha sonra paça ağzı 2,5 santim idi. Güzelce düzleyin arkadaşlar. İtinalı yapın. Yani kendi işinizi yaparken hani kendi işiniz dahi olsa dikkatli yapın. 2,5 santim. Şöyle güzelce. Evet. Mezurumu 2,5 santimden koydum. İşaretimi aldım. Şimdi bir karış yukarıya idi. Şöyle. Burası 1,5 santim. Şöyle. Şurası. Buradan 1,5 santim ölçüm alıyorum. Evet. 1,5 santim aldıktan sonra şimdi bizim pantolonu dizden yukarıya kadar daraltıyor idik. Hatırlarsanız. Burası bitiş noktamız. Şurada da şöyle bir 1 santim kadar dizde daralmamız vardı. Hemen cetvelle çizimimi yapayım ben. Bu şekilde. Evet. Pantolon düzgündür. Samet'in pantolonu bu arkadaşlar. Şu şekilde daha rahat görürsünüz herhalde. Şöyle. Evet.
Buradan buraya bir çizgi. Şimdi direkt düz cetvelle çizersem arkadaşlar şeylik olabilir. Hani ne diyeyim size? Az ya da çok daralma olayı olabilir. Ondan dolayı çizgiden çizgiye, çizgiden çizgiye yapıyorum çizimimi. Çünkü girinti çıkıntı olabilir. Daha sonra pantolon da şeye yapıştı arkadaşlar. Ütü masası ya. Ütü masasına yapıştı kumaşa. Kumaşa yapıştı. Şöyle. Evet. Güzelce çizimimi yaptıktan sonra arkadaşlar, evet. Şimdi dikiş işlemine geçeceğiz. Çizgilerden dikip burada sıfırlayacağız. Şuradan güzelce dikerken buraları güzelce bir getirmeye dikkat edelim. Şöyle. Evet. Çizgimiz buradaydı. Evet. Şimdi makineye geçip dikim işlemini yapalım arkadaşlar. Makineye geçiyoruz. Evet değerli arkadaşlar. Dikiş işlemimize geçiyoruz. Paçamızın daralma işleminin dikiş kısmını yapıyoruz. Yapım işlemine geçtim. Şu şekilde güzelce bir olduğuna dikkat edecek şekilde başlıyorum. Zikzağımı atarak başlıyorum. Evet. Düzleyelim güzelce. Gelişi güzel yapmayalım, bozuk olmasın. Dikkat edelim. Yaparken arkadaşlar şu şekilde alt kısmı şöyle yukarıya doğru, kendinize doğru, üst kısmı da makineye doğru vererek yapar isek daha düzgün olur. Potluk dönme olayı olmaz. Evet. Bu kısma kadar güzel bir şekilde geldikten sonra bizim daralmamız burada bitiyor idi. Yaklaşık bir 15 metre mesafe kala buradan sıfırlamak üzere ayarlayalım. Buraya gelip de birden çıkmayalım. Güzelce. Şöyle. Bakın değerli arkadaşlar. Pens alır gibi. Tıpkı pens alır gibi. Pens ucunu göz önüne getirelim.
Evet. Bu tarafı daralttım arkadaşlar güzelce. Şimdi ben buna overlock çekeyim. Diğer paçayı da daraltmıştım. Overlock'unu çekeyim güzelce. Şu dikişlerini de sizle beraber çekelim yine. Bekleyin. Evet değerli arkadaşlar. Overlock'umuzu çektik güzelce paçamıza. Şimdi şu açmış olduğumuz spor dikişi kapatma zamanı. Şu şekilde bakalım. Yan dikiş ne tarafa yatıyor ise arkaya yatar genelde. Arkaya yatıralım. Şu şekilde güzelce ipleri varsa onları temizleyelim, alalım. Evet. Dikkatli bir şekilde. Evet. Diğer paçaya geçtik. Paçamız da aynı şekilde. Tam eski dikişin yerinden ve dikişin bittiği yerden orada tamamlıyoruz. Güzelce paça dikişimizi de çekmiş olduk arkadaşlar. Şimdi ütüleyip en son aşamasında, bitim aşamasında görüşelim. Evet arkadaşlar, ütümüzü yapar iken de, daraltmış olduğumuz bölgenin ütüsünü yapar iken de ütü gölge yapıyor. Bir saniye. Bu şekilde pantolonumuzu serip dikiş şöyle 3-4 santim içeride kalacak şekilde pantolonumuzu serip güzelce dikişlerimizi katlı kalmayacak şekilde elimiz yardımı ile açarak daralma bölgemizin ütüsünü yapalım. Evet. Şimdi bu pantolon nasıl ütülenmişti? Adam şöyle ütülemiş. Yani bunu düzelteceğim ben. Şu şekilde. Spor dikiş öne bakacak. Paça dönük durur yoksa. Evet. Maalesef böyle hatalar oluyor. Olabilir. Ütü hatası fazla önemli değil. Şu şekilde güzelce jilet gibi yapalım pantolonumuzu. Evet.
Ütüledik. Evet değerli arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizlere daralma işlemi nasılyapılır onu uygulamalı olarak anlatmaya çalıştım. Gösterip anlatmaya çalıştım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.